Herkese merhabalar. Yeni bir Diablo videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere önceki videolarımızda şu var ya, şu nerede o? İşkence görmüş varsan çağrıcıyla olan bir husumetimiz vardı. Onu bugün çözeceğiz arkadaşlar. Onu çözmeye geldik bugün ama ondan öncesinde her videomda olduğu gibi yine bir bilgi tarzı bir video diyelim artık. Şimdi arkadaşlar, şimdi burada bir sezon kutsamaları var ya, şu sezon kutsamalarında habislik vazosuna verirseniz size şey daha çok düşüyor. Nerede o? Şu gazap dolu'nun düşme şansı daha da yükseliyor arkadaşlar. Hani bunu size söyleyeyim, 6 tane düşürmüşüm. Şunlara göre daha çok düşmüş bak. Anladınız? Hani bunu da bu şekilde yükseltirseniz düşer. Bunlara değil, özür dilerim. Şunlara karşı daha çok düşmemiş ama bunu tabii biz sonradan açınca o yüzden böyle oldu. İlk olarak buna verin tecrübe puanı için. Kesinlikle yani ilk buna verin eğer 100 level değilseniz. 100 level olduktan sonra buna kesin verin arkadaşlar. Ondan sonra ben şuna veriyorum. Tercih meselesi bundan sonrası. Bu şekilde arkadaşlar bu sezonu da tamamlıyoruz. Az kaldı şu da. Bunu da bir ara tamamlayacağız inşallah. Bakalım. Şimdi gelelim hesaba. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir de bak şu Rogue build'i, tamam mı? Şu dönen bıçaklarla okçuyu aynı anda kullanıyorum arkadaşlar. Çok mükemmel bir şey oluyor. Size tavsiye ediyorum. Deneyin. Yani isterseniz yoruma yazın. Çok kısa bir video çekebilirim sizin için şu build için. Şu anda yok edeceğiz. İzleyin sadece. Şunu al baba. Oğlum direkt de bunu kanka can çekme. Şuradan kurtul. Bu kadar. Tamam mı kardeşim? Yok ederiz böyle. Yok ettik. Bu arada bu şey Varşan'dan, işkence görmüş Varşan'dan 800 öğe güçlü itemler düşüyor arkadaşlar. Direkt bak artı 18'de direkt item geldi mesela.
Nacizade tavsiyem 800 üstü öğe güçlerini bu Varshan'ı seri bir şekilde dönerek tamamlamanız ve daha iyi itemler düşürmeniz. Hani bu şekilde bir tavsiye verebilirim. Tabi yapmak isteyen yapar. Gördüğünüz gibi ben yok ettim. Keza düşen kalplerde o şekilde ona göre güzel oluyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.